Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle Redmi Note 10'un hep beraber detaylı olarak incelemesi yapacağız. Bunu ikinci seferinde yaptım. Onu söyleyeyim. Ve telefonu düşürmedim. <laughs> Şimdi telefonu 3 günden beri kullanıyorum. Şunu çok net söyleyebilirim ki hakikaten telefon bence çok başarılı bir telefon. Redmi Note 10 serisi, yani aslına baktığınızda Redmi Note serisi hep böyle Xiaomi'nin en çok satan modellerinden bir tanesi oldu ki şöyle de söylemek lazım, bu telefon özellikle Hindistan pazarı için çok önemli bir telefon. Tabii Türkiye pazarı için de çok önemli bir telefon ama Hindistan'da böyle rekor satış rakamlarına ulaşan bir telefon serisinden bahsediyoruz. Son nesli de bana sorarsanız herhalde orta segmentte şu anda yani en alınabilir telefonlardan bir tanesi, özellikle fiyatıyla arkadaşlar. Yani bu telefon şu anda Hindistan'da 220 dolar seviyelerinden satışa sunuldu ki ben Avrupa'da da bu telefonun arkadaşlar 249 euro civarlarında satışa sunulacağı ile ilgili bazı söylentiler var. Hep beraber göreceğiz. Ayın 25'inde zaten Avrupa lansmanı da bu telefonun yapılacak. O zaman da fiyatları görebileceğiz. Şimdi bu telefon tabii ki yani 249 euroya satıldığında ne olacak? 349 euroluk arkadaşlar Samsung Galaxy A52'nin tam karşısına oturacak ve 100 euro daha uygun fiyata satılacak. Gerçekten de bu noktada herhalde Samsung'un en büyük rakibi sanıyorum Redmi Note 10 olacak arkadaşlar. Telefon teknik özelliklerinden falan bahsedeceğim ama biraz genel kullanıcı deneyimimi aktardıktan sonra teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Hatta teknik özelliklerinden bahsederken bu oyun videosunu falan filan da getireceğim. Bu noktada oyun performansını en azından görebilmiş olacaksınız. Şimdi ben bu telefonu kendi şahıs telefonum olarak 3 günden beri kullanıyorum ve şunu çok net söyleyebilirim ki yani ben bir amiral gemisi telefon kullanıyormuş gibi bir hissiyata kapılmadım dersem yalan söylemiş olurum. Benim için telefonun sadece ön kamerasıyla video çekerken gece karanlık bir görüntü oluştuğunu söyleyebilirim. Yani o noktada hani amiral gibi telefon kullanmadığımı anlayabildim ama bunun haricinde genel anlamda kullanıcı deneyim açısından çok başarılı bir telefonla karşı karşıyayız. Önümüzdeki dönemde mutlaka Samsung'un da A52, A72 modellerini inceleyeceğiz ama fiyat performans tarafında görünen o ki arkadaşlar Redmi Note 10 kesinlikle ama kesinlikle çok iyi bir işe imza atacak gibi görünüyor. Tasarımda zaten göstereceğim. Tasarım çok ciddi anlamda değişmiş. Yani ben Redmi Note 8'in de ki eleştirmiştim onu gerçekten de tasarım anlamında. Redmi Note 9'un da bana sorarsanız tasarım anlamında öteye geçtiğini görüyoruz. Birçok insan bana yorumlarda şunu söylüyor. İşte Redmi Note 10'un sağlamlık testini izledikten sonra almaktan vazgeçtim diyen insanlar var. Açıkçası biz telefonları yani bu şekilde kullanmıyoruz arkadaşlar. Yani böyle telefonları böyle yapıp falan kullanmıyoruz. Hepimiz telefonlarımıza dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani ben şu an bu telefonu atıyorum mesela kılıfla kullanıyorum. Düşürmemeye çalışıyoruz. Atıyorum cebimize koyuyoruz. Güzel bir yere koymaya çalışıyoruz. Yani bir sorun yaşamasın diye ona göre dikkat ediyoruz. Yani telefonun sağlamlık testi dediğiniz şey bana sorarsanız bu değil. Yani Keşke dediğim gibi imkanlarımız hani o firmalar gibi olsa da biz de telefonları gerçekten de sağlamlık testlerini farklı şekillerde yapabilsek. Bence kesinlikle bu sağlamlık testidir. Yani bir tornavidayı alıp aynı tornavidayı alıp çizmek. Abi işte Gorilla Glass çiziliyor. 6'da 7'de çiziliyor. Yani neyin peşindesiniz ki ben anlamadım. Ha bu nasıl yapılır? Bana soruyorsan abi bu nasıl yapılır diye. Gerçi incelemeden <laughs> ayrıldık biraz ama ya mesela bozuk paralarla dolu işte bir şeye bu telefonu atarsın ve atıyorum işte 15 dakika çevirirsin, tamam mı? Atıyorum anahtarlarla dolu bir şeyin içine koyarsın, onu 15 dakika içine çevirirsin. Ha, budur abi test yani. Tornavidayla ya kim basıyor abi tornavidayla camına? Herkes koruyucu film kullanıyor camında yani. Hani ona bakıp da gerçekten de bu tarz videoları izleyip de işte ya ben bundan şey yaptım, bu işte sağlam değil. Ya bırakın abi bu işleri ya. Hakikaten bırakın. Çok saçma videolar bunlar. Gerçeklikle hiçbir alakası olmayan testler arkadaşlar bunlar. Pil testi yapıyorum ben. Düşünün mesela hiç telefonu kullanmıyorum. Ya çünkü gerçek dünyayla alakası yok ki onun mesela. Biz ne yapıyoruz? Gerçekten telefonu kullanıyoruz. Telefonda yaptığımız testleri zaten paylaşıyoruz size. Şimdi ben dediğim gibi genel kullanıcı deneyimim benim açıkçası bu. Telefondan çok fazla keyif aldığımı söyleyebilirim ki şimdi baktığınız zaman ben şunu dedim. Ulan dedim Redmi Note 10 böyleyse bunun Pro modeli kim bilir nasıldır dedim. Çünkü Pro modelinde 120 Hz ekran falan var arkadaşlar. HDR10 desteği, yani çok fazla merak ediyorum o telefonu da ki 732 ile beraber Snapdragon 732 ile beraber Redmi Note 10 Pro bana sorarsanız bugün gerçekten de tam olarak Galaxy A72 Killer, katili diyebiliriz. Bunu hep beraber göreceğiz. Ben şimdi telefonun biraz kısaca teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Bu arada da oyun videolarını getirmeye başladım zaten. Oyun videolarını kendiniz izleyebileceksiniz. Nasıl bir performansı var kendiniz karar verin. Şunu da söyleyelim arkadaşlar, PUBG'de 40 FPS 45 FPS civarlarında değer alabiliyoruz. Call of Duty'de ise 60 FPS'ye kadar çıkabiliyor. Bu noktada dediğim gibi herhangi bir şeyle yani bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Isı tarafında da en ufak bir şekilde telefon ısınmadığını söyleyelim. 6.43 inç boyutunda bir Super AMOLED ekran var ki bu Super AMOLED ekran gerçekten de bence çok iyi olmuş. Birçok insan çünkü Xiaomi'yi bu noktada eleştirmişti IPS tabanlı LCD ekrandan dolayı. AMOLED ekrana geçiş yapılmış ve enerji verimi çok iyi. 450 nits parlaklık var. Xiaomi'nin söylediğine göre arkadaşlar bu parlaklık güneş altında 1100 nits'e kadar çıkabilen bir parlaklıktan bahsediliyor. 2400'e 1080 piksel bir ekran var. 409 ppi gibi de bir yoğunluğa sahip ekran. Gorilla Glass 3 de korunuyor ama zaten film de geliyor arkadaşlar. Yani fabrikadan bir koruyucu filmle telefon çıktı. Snapdragon 678 Yonga seti olduğunu belirtelim. Burada iki tane 2.2 GHz'den çalışan Kryo 460 ve 1.7 GHz'den çalışan Kryo 460 çekirdekten oluşuyor. Adreno 612 GPU var arkadaşlar ve gördüğünüz üzere oyun tarafında en ufak bir şekilde sorun yaşatmadan hayatınızı devam edebiliyorsunuz.
Bu telefonda 128 GB hafıza ve 4 GB da sistem belleği var. Ve şöyle söyleyelim arkadaşlar, hemen bunu yan tarafa getireceğim. 509 MB bölü saniye okuma hızı, 170 MB bölü saniyede yazma hızı olduğunu belirtelim bu telefonda. Birçok insan dediğim gibi bu noktada bunu da merak edecektir. Okuma tarafında oldukça iyi olduğu için, yani bugün şu anda benim masa üstünde kullandığım bir bilgisayardaki SSD kadar hızlı olabildiği için arkadaşlar oyun tarafında da hem açılış tarafında bekleme tarafında da oldukça başarılı bir işe imza atıyor. Biraz kameralardan bahsedelim. Zaten bunu açıkçası tasarımına detaylı olarak göstereceğim size. 48 megapiksel bir ana kameramız var. 8 megapiksel geniş açı sensörümüz var. 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel de derinlik sensörümüz var. 4K çekim özelliği olduğunu belirtelim. Ön tarafta da 13 megapiksel bir selfie kameramız var arkadaşlar. Bunun da 1080p çekim yaptığını belirtelim. Telefona zaten detaylı olarak pil testi yaptık. 5000 mAh pil gücü var arkadaşlar telefonda. 33 Watt'ta hızlı şarj desteği var. Ne kadar pilinin gittiğini pil testinden rahat bir şekilde kendiniz görebilirsiniz. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Telefondan gerçekten çok ama çok memnun kaldım. Bu fiyat segmentinde Xiaomi'nin oldukça iyi bir işe imza attığını görüyoruz. Güncelleme tarafı nasıl olacak? En önemli durumlardan bir tanesi kesinlikle bu. Çünkü şu anda bu telefonda MIUI 12.5 güncellemesi yok arkadaşlar. O güncelleme geldiğinde pil tarafında bir farklılık olur mu olmaz mı? Bunu da dediğim gibi önümüzdeki günlerde göreceğiz. Telefona bu güncelleme geldiği zaman da mutlaka bir özellikle pil testi yapıp belki tekrarlayıp arkadaşlar MIUI 12.5'la gelen güncellemenin nasıl bir pil performansı etki ettiğini burada net bir şekilde görebiliriz diye umut ediyorum. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Eğer telefon almak isteyen insanlar varsa 25 Mart tarihinde Türkiye'de lansmanı yapılacak. Hemen satışa sunulacaktır diye düşünüyorum. Fiyatlar da o gün belli olur. Telefon alma ile ilgili kafanıza en ufak bir soru işareti olmasın arkadaşlar. Daha küçük ekranlı bir telefon kullanmak istiyorsanız ki 6.43 inç boyutunda bir ekranı var. Yani 6.7 inçlerden biraz daha ele oturan bir ekrandan bahsediyoruz. Bu arada da 8.3 mm kalınlığı ve 178 gram civarındaki ağırlığıyla gerçekten de arkadaşlar çok ama çok başarılı bir telefon. Bunu belirtebilirim. Şimdi ne yapalım? Telefon tasarımına yakından bakalım. Daha sonra size kısaca arayüzünü göstereceğim telefonun. Kamera arayüzünü gösterdikten sonra da bu videoyu bitireceğim. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar bu telefonu çektiğimiz örnek videoları ve fotoğraflar olacak. Hadi gelin tasarıma yakından bakalım. Telefonun tasarımına her zaman olduğu gibi arkadan başlayalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var önceki arka yapının. Tabii ki kamera yapısı öne çıkıyor ama daha önce Redmi Note 8 incelemesinde ben hatırlayacaksınız bu arka tarafın cam değil plastik olduğunu söylemiştim. Bunda ise tamamen cam bir yapı var ve oldukça da güzel görünüyor arkadaşlar. Hakikaten elde tutma hissiyatı falan oldukça başarılı. Bu arada telefon yani baktığınız zaman gerçekten ince bir telefonla karşı karşıyayız. Bunu belirtelim. Şimdi bu kamera yapısı tabii ki öne çıkan detaylardan bir tanesi ve çok da güzel görünüyor. Burada bir ana kameramız var. 48 megapiksel bir ana kameramız var arkadaşlar burada. Hemen aşağıda sol tarafta ise burada arkadaşlar bir adet 8 megapiksel geniş açı sensörümüz var. Hemen yanında 2 megapiksel arkadaşlar portre için bokeh sensörümüz var. Ve aşağıda da 2 megapiksel makro kameramız var. Bu makro kameranın da gerçekten işe yaradığını, oldukça güzel fotoğraf çektiğini ve özellikle video çekimi için de bu makro kamerayı kullanabildiğimizi belirtelim.
Bununla ilgili zaten kamera incelemesinde telefonun detaylarını aktaracağım. Telefonu hemen yan tarafa çevirdiğimiz zaman şurada bir güç tuşumuz var. Bunun ayrıca parmak izi okuma sensörü olduğunu söyleyelim. Bu telefonda AMOLED bir ekran var ama parmak izi okuma sensörü burada değil arkadaşlar. Parmak izi okuma sensörü maliyeti daha da arttırmamak için yan tarafa konmuş. Ses açma kapama butonları var. Açıkçası geri tepkimesinin biraz daha fazla olmasını beklerdim ama yine de güzel görünüyor. Bu konuda herhangi bir problem yok. Hemen sol tarafta arkadaşlar sim kart çekmecemizi görüyoruz. Tabii ki çift sim kartlı ve hafıza kartı da desteği var. Üst tarafta baktığımız zaman arkadaşlar burada bir adet tabii ki hoparlör var. Bence bu telefonun en önemli detaylarından bir tanesi bu. Stereo hoparlör olması ve sesi dışarı verdiği ses bence yeterli. Bununla beraber kızılötesi sensör ve gürültü engelleyici mikrofonumuz ve video çekerken de arkadaşlar bu mikrofonun ana mikrofon olduğunu da belirtelim. Alt tarafa baktığımız zaman arkadaşlar yine burada hoparlör girişimizi yine görüyoruz. Gerçekten de ses tarafında herhangi bir problem yok. Tip C girişimiz var. Mikrofon var ve 3.5 metre kulaklık girişimizde birçok insan için önemli burada bulunuyor. Telefonun ekranına baktığımız zaman arkadaşlar telefonun ekranı gerçekten de yani ön tarafa baktığımız zaman oldukça güzel görünüyor. Bu noktada dediğim gibi herhangi bir problem yok. Infinity O destekli bir ön kamera desteği var. Baktığımız zaman bence kendi fiyat segmentine göre yan çerçevelerde alt tarafta şu çene denilen bu yapının da bence yeterli bir performans sergilediğini net bir şekilde söyleyebilirim. Şu an parlaklık en tepede mi? Evet, parlaklık. Şu an parlaklık en tepede mi? Evet, şu an parlaklık arkadaşlar da en tepede. Şu anda dediğim gibi aslında baktığınız zaman oldukça ışıklı bir ortam var ama dediğim gibi en ufak bir problem yaşatmıyor. Gün içinde şöyle söylemek lazım. Bu tabii ki telefonun parlaklığı, ekran parlaklığı en üst seviyede değil. Yani otomatikte bıraktığınız zaman çok fazla pik yapmıyor. Bunun da en büyük sebeplerinden birisi tabii ki pile olan katkısı arkadaşlar ama eğer kullanmak isterseniz de böyle parlak bir şekilde ekranı kullanma imkanına sahipsiniz ki şu anda bu ekranın arkadaşlar yani Xiaomi'nin söylediğine göre 1100 nit parlaklığa kadar çıkabildiğini özellikle güneş altında belirtelim. Ben telefonun arayüzüyle ilgili ufak şeyler göstereceğim size. Dediğim gibi çok detaylı bir şekilde arayüzünü anlatmayacağım ama arayüzünde göstermek istediğim bazı şeyler var. Arayüzle ilgili herhalde birçok insanın soracağı şeylerden bir tanesi muhtemelen parmak izi okuma sensörü nasıl çalışıyordur. Hemen bakalım. Gayet dediğim gibi akıcı bir parmak izi okuma sensörü var. Kesinlikle oldukça başarılı bir parmak izi okuma sensörü var ama tabii ki bunu gün içinde hiçbir şekilde böyle kullanmayacaksınız. Ben hemen şöyle size kendimi göstereyim. Her zaman olduğu gibi şu anda yüzümde maske var. Ve tabii ki ne yapacağım arkadaşlar? Bunu kapatacağım. Maskeyle bakalım. Gördüğünüz gibi tanıma tarafında en ufak bir problem yok. Gördüğünüz gibi en ufak bir şekilde takılma olmadan rahat bir şekilde yüzümüzü de maskeyle tanıdığını belirtelim ki bu da önemli alım kriterlerinden birisi haline geldi. Benim arayüzle ilgili göstereceğim şeylerden bir tanesi şu. Yani bu telefonda bence herhalde Xiaomi çok fazla telefon çıkartıyor ve Bu telefonu tanıtırken, bu kadar çok telefon tanıtırken arkadaşlar bence güncelleme tarafında biraz geri kalıyor diyebiliriz. Çünkü Android güvenlik güncellemesine baktığımız zaman bu telefonda arkadaşlar en son Android güvenlik güncellemesini Ocak ayında aldığını görüyoruz arkadaşlar. Burada Şubat ayıymış gibi görünüyor ama Ocak ayında arkadaşlar biliyorsunuz bunlarda ay en sonda yer alıyor. Ocak ayında aldığını görüyoruz. Şu anda Mart ayı bitiyor. Nisan ayına gireceğiz. Bu tarafta hala güncelleme alabilmiş değil. Baktığınız zaman şu anda MIUI arkadaşlar 12.02 var. 12.5 güncellemesinin de bu telefona gelmediğini görüyoruz. Umarım hızlı bir şekilde bu telefonda güvenlik güncellemesiyle beraber MIUI 12.5 güncellemesini de bir an önce alır. Bu arada soranlar olacaktır. Abi hani MIUI 13 güncellemesini bu telefon alacak mı diye. Evet arkadaşlar, bu telefonda MIUI 13 güncellemesini ilk alacak telefonlardan bir tanesi. Size burada gösterebileceğim arayüzle ilgili en önemli şeylerden bir tanesi, birçok insan çünkü bunu soracaktır. Game Turbo diyecektir. Arkadaşlar bakın, bu Game Turbo'yu mutlaka mutlaka uygulamaları, oyunları buradan açmanızı size öneriyorum. Evet çalışıyor ama buradan kullanmanız iyi olacaktır. Buradan farklı arkadaşlar hem oyunları hem de uygulamaları burada Game Turbo özelliğiyle kullanabilmeniz güzel. Şuraya bastığınız zaman da arkadaşlar burada Game Turbo ile ilgili yapılması gereken ayarları da buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Performans modunun nasıl çalışması gerektiğini falan filan arkadaşlar kendiniz karar verebiliyorsunuz. Bunu da mutlaka kontrol etmenizi öneriyorum ama dediğim gibi oyunları buradan açmanız kesinlikle oyunları daha az oynayabilmenize de olanak sağlayacaktır. Hemen size biraz kamera arayüzünü göstermek istiyorum. Telefonun oldukça güzel bir kamera arayüzü var. Basit ve anlaşılabilir bir kamera arayüzü olduğunu söyleyelim. Şimdi hemen buradan arkadaşlar Pro moda girelim. Bu Pro modda tabii ki birçok detayı buradan ayarlayabiliyoruz. 48 megapiksel fotoğraf çekebilmemizin imkanı da burada bize sağlanıyor. Beyaz dengesinden odak durumuna kadar, odak yakınlığına kadar, hatta shutter süresine kadar her şeyi ayarlama imkanına sahibiz. Benim en beğendiğim özelliklerden bir tanesi ise şu oldu arkadaşlar. Bakın lense girdiğimiz zaman burada ana kamerayla, ultra geniş açı kamerayla ya da makro kamerayla da bu ayarlamaları yapabilme imkanı bize sunuluyor. Kesinlikle ama kesinlikle Pro mod, yani sanki bir amiral gemisi telefonda olan bir Pro modun bu telefona geldiğini görüyoruz. Çok başarılı. Video tarafına giriyoruz arkadaşlar. Bu video tarafında en önemli şeylerden bir tanesi zaten burada kalmış. Tabii ki 4K çekim gücümüz burada var arkadaşlar. 1080p'de 60 FPS çekim de yapabiliyoruz. Ve videoda arkadaşlar makro kamerayla çekim yapabiliyoruz. Bu bakın çok güzel özelliklerden bir tanesi. Zaten kamera örnekleriyle ilgili başka bir video yaptığım zaman bunu aktaracağım size. Onları video çektim. Size göstereceğim burada. Makro modunda 720p'de video çekebiliyoruz. Yani makro kameranın da bu noktada gerçekten de işe yaradığını belirtelim. Fotoğraf modumuz var. Burada 0.6 yani geniş açıya geçiyoruz. Burada 1x var. 2x optik zoom gibi bir optik zoom'u var ve burada arkadaşlar 10x'e kadar da zoom yapabiliyoruz. Nasıl zoom yaptığımızı dediğim kamera örneklerinde sizlerle paylaşacağım. Burada portre modumuz var. Portre moduna girdiğimiz zaman burada arkadaki bokeh efektini gördüğünüz gibi f1.0 ile f16 arasında ayarlama imkanına sahibiz. F16'da arka taraf blurlanmıyor. F1.1'e doğru geldikçe arkadaşlar, yani f değeri küçüldükçe rakamsal olarak arkanın bokesinin arttığını net bir şekilde görebileceksiniz. Burada daha fazla seçeneğimiz var arkadaşlar.
Gece modunu buradan alıyoruz. Bunu belirtelim. Eğer gece fotoğraf çekecekseniz buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz ama zaten şunu da belirtmekte fayda var. Burada yapay zeka açtığınız zaman arkadaşlar bu yapay zeka zaten sizin gece de fotoğraf çektiğinizi anlayıp ona göre bir detay size sunabiliyor. Ona göre bir ayar size sunabiliyor. HDR'ı buradan otomatiğe yapıyoruz. Peki daha evvel Poco serisinde yaşadığımız bu sorunu yaşayacak mıyız? Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar bütün uygulamaları kapatalım. Bunu tekrar açalım bakalım arkadaşlar bu HDR modu otomatikte kaldı mı yoksa kapandı mı? Evet, gördüğünüz gibi HDR modu herhangi bir şekilde eskiye dönmedi. Normalde dediğim gibi burada kapalı olarak kalıyordu. Biliyorsunuz Poco serisinde bunu göstermiştim ama bunda dediğim gibi bu problem de ortadan kaldırılmış. Ön kameraya döndüğümüz zaman da tabii ki burada HDR modumuz var. Bunları da kendimiz ayarlayabiliyoruz. Hatta bir de ön kameraya deneyelim bakalım. Bunu buradan kapatalım. Bakalım HDR'da ön kamerada nasıl bir şey verecek. Hemen dönelim. Gördüğünüz gibi yine HDR açık. Burada herhangi bir problem yok. Yapay zeka desteği yine ön kamerada da çalışıyor. Ve tabii ki buradan güzelleştirme gibi filtreler gibi arkadaşlar bunları kullanma imkanına sahibiz. Özellikle pürüzsüz bir ten, daha ince bir yüz, daha büyük gözler gibi detaylar burada bizlere sunuluyor. Birçok kadının, özellikle kadın kullanıcıların bu telefonun ön kamerasıyla fotoğraf çektiklerinde kendilerini daha güzel görebileceklerini inanıyorum. Burada portre modumuz var ön kamerada da. Gördüğünüz gibi burada yine f1.0 ile f16 arasında ayarlayabiliyoruz. Ben şunu demeye çalışıyorum. Madem ön tek bir kamerayla bunu halledebiliyorsak ve buradan bu bokeh efektini verebiliyorsak, ya şu arkadaki bana birisi söylesin ya şu kamera ne işe yarıyor abi? Bana diyor ki 2 megapiksel bokeh kamerası var. Abi neden var? Bu kamera neden var ya? Ya ön kamerada bu yokken <laughs> yani nasıl bir saçmalıktır bu? Dediğim gibi sadece donanım fazlalığından başka hiçbir işe yaramayan bir durum. Benim dediğim gibi telefonun kamerasıyla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Telefonun kamerası, ben çok net söylüyorum, oldukça başarılı bir kamera. Zaten fotoğraf ve video örneklerini sizlerle başka bir videoda paylaştım. Bir sonraki videoda paylaştığımda kendinize göreceksiniz. Benim telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşeceğiz. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar bu telefonun kamera örneklerinin paylaştığımız video olacak. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.